Milli şair Mehmed Akif. Babamın mahalle komşusu kendisi muhtemelen böyle. Babamın iyi tanıdı kendisi böyle. Allah rahmet eylesin böyle. Bir gün sabah namazına Sultanahmet Camisi'ne gidiyor Mehmed Akif. Tam muhtemelen çıkmıyor. Oturuyor öyle, bekliyor orada. Bakıyor bir kişi oturun bir kenarıya araya bir ağlıyor bana böyle. Gözü yaşlı böyle. Allah Allah, kim bu acaba? Ne derdi var bunun acaba böyle diye böyle diye. Ersin yine özel gidiyor Sultanahmet Camisi'ne. Aynı kişi aynı yerde yine namazdan sonra da ağlıyor böyle. Yani diyor, selam aleyküm selam. Arkadaş diyor, bir derdin var mı diyor. Acaba eline bir şey gelir mi sana yardım olayım ben böyle diye. Niye ağlıyor acaba diye böyle yani. Yani ne gelirse yapayım sana böyle diye. Yardım olayım sana böyle diye. Ah ah ağlamayı kim ağlasın diye böyle. Ağlamayı kim ağlasın böyle. Ne oldu hayrola böyle. Ben de Abdülhamid'in diyor, muhafız alay komutanından böyle böyle. Binbaşıymışım işte böyle. Anadolu'dan geldim, işte okudum derken böyle. Muhafız alay komutanıyım orada böyle diyor. Babamdan mektup geliyor babamdan bana diyor böyle. Babamdan mektup geç geliyor. Oğlum ben artık yaşlandım. E, çocuk, çocuk bakamıyorum, işe güce bakamıyorum. Yani sen aldığın maaştan burada çok daha fazlasını kazanırız. Sen istifanı ver, ayrıl binbaşılıktan, askerliğini bırak askeri buraya. Gel buraya şiirin başına geç bakalım bu şekilde. Ben artık yapamıyorum bunu. Mektubu Abdülhamid'e arz ediyor. Sultanım böyle böyle. Hayır yavrum sen buraya lazımsın böyle böyle böyle. Sen buraya lazımsın böyle diyor. İzin vermiyor. Aradan zaman geçiyor, mektup geliyor. Annesinden geliyor. Yavrum başsağlığı baban vefat etti böyle. Haber geliyor. Yine göndermiyor ablam böyle. Durum kritik böyle diyor böyle. Zaman diyor böyle böyle. Göndermiyor bunu, kritik göndermiyor. Bir de baba mektup bir annesinden geliyor. Yavrum bak baban rahmetli oldu. E başka benim erkek evladım yok. Tek evladım sensin. Ne olur istifanı ver gel. İşin başına geç burada böyle. Bak tarla, bağ, baş, tarla ya, şey kaldı bu şekilde böyle. Gene gidiyor Abdülhamid'e gidiyor. İzin vermiyor muhtemelen böyle. Tekrar annesi mektup yazıyor. Oğlum hakkı etmem sana böyle diyor. İlle geleceksin deyince Sultanım ben artık gideceğim diye böyle. Ana hakkından korkuyor oradan böyle. İstifasını veriyor. Sen bilirsin razı olmadan böyle gidiyor. Memleketine gidiyor. İşte üç beş gün aradan geçiyor. Gidiyor rüyasında. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazretleri Allahümme salli ve sellem böyle. İstanbul'da Peygamber böyle. Abdülhamit'le beraberler, ikisi beraberler böyle. Muhabbet alayını kontrol ediyorlar Peygamberle beraber. Abdülhamid Peygamber'e izahat veriyor. İşte ya Resulallah bunlar birinci bölük işte bu şu şu ve bu şekilde böyle, böyle böyle. Peygamber bakıyor. Abdülhamid hani bunun başkomutanı? Bu Muhammed Alay'ın komutanı ki başkomutanı kim böyle? Ya Resulallah o istifa gitti. İstemedim ama artık dinle gitti o şekilde. Ben defterini sildim artık arasında böyle böyle.
Peygamber defter çıkarıyor. Manevi defter çıkarıyor. Ben onu sileyim oradan ben, ben. Defter böyle. Peygamberimiz de ismini o kişi görüyor. Böyle. Çiziyor. Ben onu defteri sildim böyle muhtemelen ben de. Binbaşı bunu açık görüyor. Net rüya görüyor böyle. Uyanıyor ama ey dünya dar. Dünya kıyam bana başı kopacak muhtemelen. Ağlama, sızlama, şunlar, bunlar böyle ne yapacak bu şekilde böylece. Yok fayda yok bu şekilde. Anneciğim durum böyle böyle. Ben gidiyorum. Adam yalvaracağım, yakaracağım. Tekrar döneceğim ben diye. Ne olursa olsun böyle böyle. Sen misin yavrum? İstanbul'a geliyor. Abdülhamid neyse izin alıyor. Yana çıkıyor. Hiç yere bakmıyor muhtemelen. Hiç yere bakıyor böylece. Ne o Abdül Sultan'ın böyle böyle böyle. Yavrum bir sene defter silik diyor böyle muhtemelen. Bir sene defter silik. Silik böyle. Deyince orada yıkılıyor, bayılıyor orada muhtemelen böyle. Ondan sonra İstanbul'da kalıyor. Durmadan hep ağlıyor. İşte o zaman öyle diyor muhteremler. Ona Mehmed Akif soruyor, niye ağlıyorsun? Soruyor da benim. Ben ağlamam dedi, kim ağlayayım diyor muhtemelen Allah muhtemelen. Abdülhamid Hazretleri böyle. Yani İslam'ın halifesiyim böyle, böyle. İslam böyle. İslam için çalışan muhtemelen böyle. Mesela Yahudilerin Filistin'e gelme o engel oldu. Engel oldu muhtemelen. O kadar para teklif edildi Yahudilerin, bankerler, Yahudi bankerleri. Daha ben satamam dedi böyle. Tabi Rabbimin de takdiri var muhteremler. İşte zamanı geldi mi inşallah böyle. Ümidim var artık ibret dönüyor bize. İslam'a dönüyor muhtemelen böyle böyle. Bugün dünyada tek ülke var Türkiye muhtemelen böyle böyle. Yani İslam'a sahip çıkan Abdülhamit'ten sonra böyle. Ondan sonra.